Evet, ne zaman hazırsan take off göstersen. Ellerini aşağıda tut biraz. Biraz çapraz geliyor rüzgar. Seni böyle sağa sola atabilir. Sağa sola alıyor ama şimdi düzgün. Relax boyun takılı.
Evet.
Video çek. Ses geliyor.
Ses kontrol var.
Eller aşağıda biraz. Direnme.
Hı hı.
Gerekirse
Selçuk, planlamanı kendin yapacaksan bir ayak salla.
Tamamdır. Biliyorum. Take off!
Anlayayım, tamam.
frenleri azalt, koy. Korkma sakın. Bekle. Şimdi otur. Şimdi oturabilirsin Uğur. Paraşütün yönü seni alıyor bak, götürüyor. Önce yön. O kadar açılma. Biraz açıldıktan sonra sola bakarız. Sercan Uğur havada.
Takipteyim hocam, tamam.
Uğur orada soldan bir 360 yapabiliriz. Sol dönerken biraz sert dön, seni daha doğru atmasın. Sağ elinde yarım frende. Devam et, durdurma dönüşü. Bak daha direkt daha doğru geliyorsun. Tamam. Şimdi tekrar gir o kaldırıcıya. Demin seni kaldıran düz git. Bir sağ yapalım. Orada kaldı. Ha, orada bir dar bir dönüş yapabilirsin.
Sağ mı sol mu?
Soldan yapalım. Soldan, soldan, soldan. Vücut ağırlığını da ver. Devam et, durdurma. Kesme, kesme. Dönmeye, dönmeye, dönmeye devam et, kesme. Yükseliyorsun. Dönmeye devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et. Çok sert dönüyorsun. Sola dönerken sağ freni de omzunda tut hafif. Devam et, devam et. Sol, sol, sol. Yükseliyorsun. Sol, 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 sol. Sol. Sağ elinde hafif şey. Yüksek yani. Şey, yüksek diyorum. Hafif frende. Paraşüt yatmasın. Devam et. Şimdi açıl biraz solundan. Açıl. Daha yaklaş. Biraz uzaklaşınca yakaladığında yine bir sol yapacağız.
Bekle. Şimdi orada solunu yapabilirsin. Soldan. 360. Yükselerek dönmeye devam. Yükselerek dönmeye devam. Devam et. Kesme dönüşü. Kesme dönüşü. 360. Devam, devam, devam. Dönüşe devam. Dönüşe devam. Orada güzel bir kaldırıcı var. Onun içinde takılabildiğin kadar takıl. Trafik de yok. Yalnızsın. Dönüşünü yarım kesiyorsun bak. Ve giderek daha yaklaşıyorsun. Şimdi uzaklaşalım artık dağdan. Uzaklaşalım biz. Tekrar sol. Tekrar sol. Sol, sol. Uzaklaş şimdi. Şimdi böyle dümdüz ileri git. Biraz uzaklaş dağdan. Bir sonrakinde döneceğiz. Dönüş yapma. Uzaklaş. Açıl dağdan biraz. Açıl. Dönüş yapmadan açıl. Evet. 360'lara başlayalım soldan. Çok keskin dönme ki keskin dönüşlerde de irtifa kaybediyorsun. Sol, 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 sol. İçeri kayma yani. Kayma içeri doğru. Daha doğru kayma. Biraz uzaklaşalım şimdi. Uzaklaşalım dağdan. O gölün ortasındaki adaya doğru. Yönün o. Arkana yaslan, rahat ol. Kasma kendini. Rahat. Gevşet kasları. Şimdi yükseltici alınca yine soldan yapacağız. Evet. Soldan. 360. Sol. Soldan 360. Bak dönüşü yarım kalıyor. Orada sallanınca dönüşü yarım kalıyor. Evet, yine içeri kaçtım. Biraz daha uzaklaşalım. Sol dönüşlerin yeterince keskin olmadığında içeri atıyor seni. Biraz daha açıkta yapalım bunu. Yine adaya. Adaya. Dönme, biraz açılalım. Çünkü döndüğü zaman içeri kaçıyor. Biraz daha açılalım. Deminkini biraz daha dışarıda yapalım. Ki üst üste birkaç dönüş yapabilelim.
Şimdi soldan da deneyelim. Kalıcı bir dönüş olsun. Yarısında kesiyorsun dönüşü. Uğur, duyuyorsan soldan 360.
Ha.
Daha keskin bak, yarım kaldı dönüş. İki tane yarım dönüş yapıyorsun. Tek bir yuvarlak yap. Uğur oralarda takıl. Bakıyorum sana. İrtifa kaybetmemeye, yükseldiğin yerlerde dar dönüşler yapmaya gayret et. Kendini gevşet, kaslarını gevşet. Kollarından başka sıkma kendini, güvendesin. Seni rüzgar yavaş yavaş iniş alanının sağına doğru atıyor farkındaysan.
Hı hı.
Biraz düz gidelim şimdi. Düz gidelim, biraz kendimizi sola alalım. Biraz sağdan çalışalım bundan sonrakileri. Bekle, orada gelecek şimdi. Geliyor sağdan. Dar sağ. Devam et, devam et. Durdurma dönüşü. Sağdan devam, sağdan devam, sağdan.
Durdurma dönüşü. O durdurma.
Uğur, İstanbul'a doğru gidiyorsun. Gel biraz sola.
Fatih hazır mısın?
Ali artık iniş, Uğur artık inişe gel. Uğur artık inişe doğru gel. Kasma.
Tam ben
Hocam sana mesaj gönderdim, bir oku lütfen.
Tekrar yere değebilirsin. Evet, sağa gidelim biraz. Bekle. Şimdi otur. Yetişemiyorsun yine. Relax barına yine yetişemedin Fatih.